CoinTürk T V'ye hoş geldiniz. Her, hepimizin beklediği, herkesin beklediği yarılanma olayına saatler kaldı. Ee, ama bundan bahsetmeden önce, bunun detaylarına bakmadan önce Fatih nasılsın?
İyiyim İlayda, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim ben de. Ee, günlerdir, haftalardır, hatta belki de aylardır beklediğimiz yarılanmaya hazırlanıyoruz hepimiz. Ee, şöyle bir baktığımızda e, Bitcoin'in birinci yarılanması yirmi sekiz Kasım iki bin on ikide, ikinci yarılanması dokuz Temmuz e, iki bin on altıda, üçüncü yarılanma on bir Mayıs iki bin yirmide gerçekleşti ve son dördüncü yarılanmada, yani bugüne kadarki son yarılanmamızda bugün gerçekleşecek. Bitcoin e, blok ödülleri altı nokta yirmi beşten üç nokta yüz yirmi beşe, e, pardon, e, evet düşecek. E, böyle baktığımız zaman Bitcoin'in yarılanması aslında hem fiyat açısından hem de Bitcoin'in felsefesi açısından çok önemli. Bu noktada sana dönmek istiyorum Fatih. Ee, geçmişte nasıldı, biz neler bekliyor ve halving dediğimiz şey aslında nedir?
Tabii. Ee, şimdi şöyle kabaca bu video yayınlandıktan sonra on saat falan kalacak. on saat, dokuz saat. Gece üç gibi tahmin ediliyor bu şeyin, e, iki yüz on birinci bir sonraki iki yüz on birinci bloğun çıkmasının. E, ve bizim de iki bin yirmi dört yılı için çok fazla konuştuğumuz, söylediğimiz konulardan biriydi. Fiyat için, yani iyi bir fiyat katalizörüydü. E, artık geldi çattı. Mevcut madenci iş gücüne göre aşağı yukarı gece saat üç gibi, iki buçuk gibi, e, blok ödül yarılanması gerçekleşecek. Bu halving diğerlerinden biraz farklı, ya farklı olacak. Bitcoin fiyatının A T H seviyesini aştığı bir dönem gördük halving öncesinde. on bir Ocak tarihinde başlatılan, e, spot Bitcoin E T F'lerinin getirdiği hacim bu anormalliği tetikleyen en önemli olay oldu. Hani hep tarihsel verilerden bahsediyoruz ya, mesela iki bin yirmi iki çöküşünde işte Bitcoin önceki boğa zirvesini destek olarak sonraki ayı piyasasında koruyamadı. Halbuki önceler, önceki tarihsel verilere göre yirmi bin doların destek olarak korunması gerekiyordu. Ne oldu? Çok anormal şeyler oldu ve anormal bir fiyat doğdu. Bugün de aslında o günlerin, ee, benzeri yaşanıyor ama tam zıttı yönde. Yani o gün ne kadar kötü şeyler olduysa bugün o, o kadar iyi şeyler oluyor ki daha halving gerçekleşmeden, e, Bitcoin yetmiş üç bin yedi yüz yetmiş yedi dolara, e, ulaşıyor. Dünün kapanış verilerine göre, e, E T F'ler yaklaşık üç ayda, yani lansman tarihinden bu yana on iki virgül yirmi altı milyar dolarlık bir giriş çekti. Net giriş.
E, iki bin yirmi dört için birçok uzmanın tahmin ettiği rakam on milyar dolardı aşağı yukarı. Bunun çok üzerinde, üstelik henüz daha ikinci çeyreğin başındayız ve yıl sonuna kadar bunun otuz beş kırk milyar dolarlara kadar net giriş olarak, e, zorlaması mümkün. iki bin yirmi üç yılının Haziran ayından bu yana artık işte tünelin sonundaki ışık göründü deyip durduk. iki bin yirmi dört yılına dair, e, iyimser kalmamızı sağlayan çok fazla, e, önemli gelişme vardı. Geçen yıl Haziran ayında işte BlackRock'ın kripto paralara girme niyeti bu iyimserliğin aslında temelini oluşturdu. Artık tamam dönüyoruz, e, motivasyonunu herkese aşıladı. Bu yıl içinde de temelde üç büyük, e, olayımız vardı. Bunlardan ilki neydi? Spot Bitcoin E T F onayıydı. Ve Bitcoin fiyatı bu olayın ardından on iki milyar doların üzerine net girişle A T H seviyesine ulaştı. Çok ciddi talepler gördük. İkincisi Bitcoin halving. Bu da, e, sadece saatler sonra gerçekleşecek. Üçüncü büyük olaysa bu yıl için Fed'in artık, e, Eylül ayında başlaması beklenen faiz indirimleri. Şimdi faiz indirimleri konusunda Ocak ayında biz aşırı köpükten ve bunun temizleneceğinden bahsediyorduk. Öyle de oldu. Sürpriz derecede kötü enflasyon ve yine, e, istihdam verileriyle, e, yüz elli baz puanlık indirim beklentisi yetmiş beşlere kadar geriledi. Hatta bazı uzmanlar işte indirim değil belki yirmi beş baz puan daha bir artırım yapıp o zirvede, e, faizlerin bir süre daha tutulabileceğinden vesaire bahsediyordu. Şimdi halving'e dönersek bugün ana gündem maddesi o. E, ağdaki coin ihracını her iki yüz on bin blokta bir yüzde elli azaltan bir mekanizmadan bahsediyoruz. Bu da aşağı yukarı dört yılda bir gerçekleşiyor. E, bugün o sebepten tarihi bir gün. Nasıl dört yılda bir gerçekleşiyor? Her on dakikada bir blok çıkıyor. iki yüz on bin blokta da aşağı yukarı dört yıla tekabül ediyor. Madenci gücü eğer, e, anormal seviyede düşük değilse. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki, iki bin on ikide ilk Bitcoin halving'i gerçekleşmişti ve, e, blok ödülleri yirmi beş Bitcoin'e kadar düştü. Yani her on dakikada bir dolaşıma yeni yirmi beş Bitcoin giriyordu. Bu dokuz Temmuz, e, Temmuz iki bin on altıda on iki buçuk Bitcoin'e düştü. En sonuncusu da, e, on bir Mayıs iki bin yirmi tarihindeydi. altı virgül yirmi beş Bitcoin'e kadar düştü ve aşağı yukarı on on iki saat sonra da üç virgül yüz yirmi beş, yani üç virgül bir Bitcoin'e aşağı yukarı düşmüş olacak. Bu böyle iki bin yüz kırk yılına kadar devam edecek. Bu süreçte Bitcoin'in dolaşım arzı hepimizin de bildiği gibi sınır yirmi bir milyon, yirmi bir milyona ulaşacak. Ancak bu blok ödül yarılanmasından dolayı başlarda hızlı artan arz artık, e, maksimum arza kıyasla dolaşım arzı yüzde doksan üç virgül yedi seviyelerine ulaştı. Yani Aşağı yukarı on dokuz milyon altı yüz seksen altı binlik, e, Bitcoin arzı zaten, e, maksimum arz içinden dolaşıma girdi. E, arzın yüzde doksan üç virgül yedisi artık dolaşıma girdiği için, e, ve bu arzın da önemli bir kısmı ölü olduğu için, atıyorum Nakamoto'nun varlıkları, unutulanlar, silinenler, kaybedilenler vesaire, yeni arzın, yeni gelecek arzın da yavaşlamasıyla birlikte artık gerçek bir kıtlık ortamının, e, arz kıtlığı ortamının doğması bekleniyor bundan sonraki aşamada. E, şimdi her on dakikada bir blok çıkartılıyor dedik. Blok başına ödül de üç virgül on iki Bitcoin'e düşecek. Günde yüz kırk dört blok çıkartılıyor yirmi dört saate böldüğümüzde. E, bu da aşağı yukarı dört, dört yüz elli Bitcoin yapıyor. İşte buna işlem ücretlerinden gelen ekstra kazançlar vesaire, madencinin bu gelirleri dahil değil. Bunlar sadece blok ödüllerinden aldıkları. Şimdi dört yüz elli Bitcoin düz hesap otuz milyon dolara denk geliyor aşağı yukarı bugünkü fiyattan. Madenciler bugün günlükte altmış yetmiş milyon dolarlık satış yapabilecekleri varlığa ulaşabiliyorken dünya çapında toplamda artık, e, satış yapabilecekleri arz günlükte, e, otuz otuz beş milyon dolara gerileyecek. Yani bu da madenciler satış yapıyor, madenciler işte fiyatı düşürüyordaki şeyi, e, nasıl diyeyim, biraz daha törpüleyecek bir şey. Çünkü ellerindeki yeni birikim, e, çok daha sınırlı olacak. Çoktan kastım yüzde elli oranında daha sınırlı olacak ve madencilerin bir kısmı operasyonlarını kapatmak zorunda kalacağı için verimlilikten kaynaklı. E, bu tabii o taraftaki satış baskısını daha kurumsal şirketler bu işte yoğunlaşacağından, e, büyük ihtimalle azaltacak. Çünkü onlar daha uzun vadeli risklere odaklanıyorlar, hedeflere odaklanıyorlar. Şimdi burada dikkat çekilecek önemli detay şu. E, önceki halvinglerde böyle bir dünya yoktu. Yani Spot Bitcoin E T F diye bir şey yoktu. E, trilyon dolarlık, e, menkul kıymet pazarında kripto paralara direkt legal yoldan bir giriş yoktu. Ne yapılıyordu? Kripto para borsaları üzerinden yapılıyordu. Yatırım şirketleri üzerinden yapılıyordu. Yani profesyonel yatırımcının, e, hisse senedi trade eden yatırımcının kripto para alıp satabileceği, Bitcoin'e maruz kalabileceği bir kanal yoktu. Spot Bitcoin E T F kanalında bu ortadan kalktı artık. Amerika'da başladı ve bütün dünyaya yayılmaya başladı. İşte Brezilya'da tekrar yayıldı. E, Brezilya'da işleme açıldı. İşte Avrupa için değerlendiriliyor vesaire dünyanın dört bir yanında. Biz E T F kanalında günlük üç yüz milyon dolara yakın net girişler gördük. Hatta üç yüz milyon dolarlık net giriş çok normalleşmişti. BlackRock bile tek başına üç yüz milyon dolar giriş gördüğünde bu çok normal kabul ediliyordu.
E, hatta bu düşüş döneminde dört ve beş Nisan tarihinde bile, e, tüm E T F'lerde toplam iki yüz milyon doların üzerinde günlük girişler gördük. Şimdi on iki virgül, on iki virgül yirmi altı milyar dolarlık net E T F girişiyle madencilerin, e, satış posa-, potansiyelinin yarıya düşmesi birlikte okunduğunda biz de, e, bizim için bu içinde bulunduğumuz boğa döngüsünün neden diğerlerinden çok daha önemli ve farklı olduğunu, e, anlamamız mümkün hale geliyor. Şimdi madenci arzının yirmi, kimi, kimi zaman kırk katı bir E T F kanalında, sadece E T F kanalında bir talep varken borsalardaki Bitcoin miktarı üç yılın dibine ulaşıyorsa, e, burada iyimser olmamak için insanların birkaç nedeni olmalı. Mesela ne nedeni olabilir? İşte üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkmasını bekliyordur. İnternetin sonunun hatta yıllarca sürecek elektrik kesintileri vesaire bekliyordur. Böyle bir beklenti de olması lazım. Ve E T F kanalındaki talep dışında işte MicroStrategy, e, bunun dışında diğer şirketlerin, kurumsal yatırımcıların talebi, onun haricinde kripto paralara ilgi duyan bireysel yatırımcıların kripto borsaları üzerindeki talebi hesaplandığında, e, yeni ihraç edilen arzın, e, kimi günler elli katı, yüz katı kadar talebin doğacağı günler göreceğiz. Şimdi talep bu kadar artıyorken, e, borsalardaki arz üç yılın dibine düşmüşken, e, madenci arzı yarı yarıya düşüyorken olması gereken şey bu, e, bahse konu varlığın fiyatının yükselmesidir. Şu an mesela altmış beş bin dolarda aşağı yukarı bu, e, son İ-, İran-İsrail arasındaki problemden dolayı ve çok hızlı bir şekilde, e, toparlandı ve düştü dediğimiz seviye önceki boğanın A T H seviyesinde neredeyse aşağı yukarı. Şimdi tarihsel veriler, e, bize Bitcoin blok ödül yarılanmasının üzerinden on iki ile on sekiz ay geçtikten sonra tüm zamanların rekoruna ulaşıldığını söylüyor. Şimdi altcoin'ler için bu süreçte de A T H'lar görülecek. Şimdi döngülerdeki büyümenin yıldan yıla, e, artan fiyat piyasa değeriyle birlikte büyümenin büyüme çapının küçüldüğünü düşünürsek Bitcoin fiyatının iki bin yirmi bir zirvesinin işte yüzde yüz ile yüzde iki yüz arasında bir üzerine bir rakamda en, e, temkinli tahminde ulaşması, ta-, ulaşması beklenir. Bu da aşağı yukarı yüz kırk bin iki yüz bin dolar bandında bir rakama tekabül ediyor. Daha şimdiden, e, blok ödül yarılanmasından önce yetmiş üç bin yedi yüz yetmiş yedi dolara kadar yükselen bir fiyat varsa, e, işte on iki on sekiz ay sonraki dönemi de hesap etmek lazım. Son olarak, e, şunu söyleyeyim.
E, Fed'in faizleri indireceği, işte E T F'lerin dünya genelindeki yatırımcılara yayıldığı, e, ve bunu konuşmuştuk. Amerika'daki yatırımcılar da halen E T F'lere tam olarak açılabilmiş değil. Çünkü E T F'lerin altı aylık performansının incelenip yatırım şirketlerinin bunu yatırım yapılabilir, yatırım yapılamaz, riskli misal şeklinde sınıflandırması gerekiyor. Bu sınıflandırma olmadan, e, gerçek potansiyelini ortaya çıkarması mümkün değil. E, şimdi bunlara bakıyoruz. Artık şunu söyleyebiliriz. Yani arkamıza dönüp baktığımızda bir tünelden bahsediyorduk ya, tünelin ucundaki ışık görünüyor, tünelin sonuna yaklaşıyoruz, tünelin başındayız. En karanlık noktasındayız. İşte iki bin yirmi iki F T X çöküşü. E şimdi dönüp baktığımızda tüneli göremeyecek hale geldik. Tüneli o kadar arkamızda bıraktık. E, şimdi artık, e, iki bin yirmi beş ortasına kadar ulaşmayı hedeflediğimiz durağa doğru bu yeşil piyasaları seyrede seyrede ilerleyeceğiz. Ara düşüşler olur, inişler çıkışlar. Ancak yol boyunca hep güzel şeyler görmeyecek olmamız bizi karamsarlığa itmemeli. Artık tünelin karanlığı değil, kura-, tünelin karanlığını değil, daha çok, ee, nasıl diyeyim, güneşin ışığı bizi, e, kuşatıyor. Bu yüzden farkı iyi anlamamız gerekiyor. E, halving konusunda benim söyleyeceklerim bu kadar. E, bunun dışında da sormak istediğim bir şey varsa sorabilirsin. Yani.
Yani aslında şöyle baktığımız zaman evet, döngüyü birazcık değiştirdik. Bu konuda insanlar bir noktada temkinli olabilirler ama benim düşüncem şu. Evet, Bitcoin bir rekor kırdı. Sonrasında bir geri çekilme yaptı. Bu düzeltmedir. Tabii ki savaşın veya savaş spekülasyonlarının etkisini çok net bir şekilde gördük. Yani tak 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 bir iniş gördük karşımızda. Ee, sadece yetmiş üç bin dolarlık A T H şu anın zirvesi değil. Yani boğa koşusunun zirvesi görüldü gibi bir şeyin oluşmaması gerektiğini düşünüyorum ben.
iki bin yirmi birin yirmi bin doları gibi yani.
Evet, evet. Aynen öyle. Yani sadece bir tık yukarıya atmış olduk. Bunda da Spot Bitcoin E T F'in çok büyük etkisi vardı. Zaten onun bir fiyatlamasını gördük. E, beklentilerimiz vardı. Yarılanmanın öncesindeki fiyatlamayı bir gördük. Bir de şöyle bir şey hatırlıyorum ben, bilmiyorum doğru mu hatırlıyorum. Önceki yarılanmalarda yaklaşık yüzde on dokuz, yirmi, yirmi beş civarında yarılanmadan hemen önce bir düzeltmeyi biz zaten görüyorduk. Hani savaş söylentileri veya savaş hamleleri olmasa bile biz bir düzeltme görecektik zaten. Döngüye baktığımız zaman. O yüzden çok da fazla paniğe kapılmamak gerektiğini düşünüyorum ben de senin gibi. Ee, bahsettiğin gibi o tünelden çıktık, güzel e, bir şekilde ilerliyoruz. Hatta şey bahsediyorum ben e, arkadaşlarımla vesaire konuşurken de biz de diyoruz hep Fatih'le tünelden çıktık artık. Kaş yolundayız. <laughs> Öyle davranın bir süre Bitcoin'e diye. Ee, ben de bizi güzel günlerin beklediğini düşünüyorum. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beşin ortalarına kadar tabii ki düşüşler, geri çekilmeler, düzeltmeler olacak. Hiçbir zaman grafikler hep yukarıya gitmedi ki bu sağlıklı da değildir zaten.
Ee, bakalım bundan sonra bizi neler bekliyor? Halving'i de heyecanla takip edeceğiz. Hem CoinTürk'ten hem kanallarımızdan hem Twitter'dan halving'i anı anına adım adım takip edebilir seyircilerimiz de. Bir de Fatih, e, halving evet çok önemli ama bizim bir önemli konumuz daha var, Ripple. E, Ripple'da da çok önemli gelişmeler oluyor. Bu, e, videoda buna da değinmeden geçmeyelim istiyorum. X R P'de önemli gelişmelerimiz ne? E, biz neler bekliyor? Bunlara da bir göz atalım mı hemen kısaca?
Tabii. Şimdi iki şey var. Birincisi yirmi Nisan'da S E C davasıyla alakalı itiraz sunacak Ripple tarafı. Bu iki milyar dolarlık bir ceza vesaire vardı ya. Bu davayla alakalı nihai duruşmalardan biri. Burada çıkacak karar, burada yapılacak açıklamalar fiyatta çok volatilite doğurabilir. Yani önümüzdeki e, dönemde yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki Nisan olması lazım. E, yirmi iki Nisan pazartesi günü e, bu olacak. Bir de e, Mayıs ayının üçünde X R P'nin Las Vegas etkinliği var. Bu iki olay e, kısa vadeli fiyat hareketini e, etkileyebilecek türden şeyler. Özellikle önümüzdeki pazartesi mahkemeden gelecek açıklamalar veya çıkabilecek bir karar. E, ya şey bile önemli. E, işte S E C avukatlarının cevap verirken tutulması, saçma argümanlar yüzünden yargıçtan fırça yemesi bile önemli. Biz geçen sene hatırlarsan e, Mart ayıydı yanlış hatırlamıyorum. Grayscale'ın bu e, trust'üyle alakalı bir dava duruşma tutanaklarını falan konuşuyorduk.
Evet.
Orada dedik ki ya yargıç rezil etti, fırçaladı, yerden yere vurdu. Bunlar bu davayı kazanır. Aradan yedi ay geçti. Davayı kazandılar ve e, Spot Bitcoin E T F'leri onaylanmak zorunda kaldı. Şimdi bu tarz detaylar ufak gibi görünse de aslında bazen yedi sekiz ay sonrasının sinyallerini veriyor. E, ben bu yüzden ya CoinTürk üzerinden anlık detaylarını zaten paylaşacağız. Ama yatırımcıların da şimdiden buna hazır olması önemli. Çünkü X R P aşırı satıldı. E, yani normal diğer altcoin'lere göre biraz fazla düştü. Belki kısa vadeli bir fırsat olabilir. Belki de öyle rezil olurlar ki fiyat işte otuz sente düşer. Ne bileyim yani fiyatla ilgili ben şey yapmıyorum, <laughs> konuşmayı sevmiyorum. Ama böyle volatiliteyi tetikleyecek iki tane önemli olayımız var. Ee, sonra demesinler ne oldu falan yani.
Yatırım tavsiyesi değildir diyelim. <laughs> Her zamanki gibi.
Tabii değil yani. Olsa kendimize tavsiye veririz.
Aynen öyle. Tavsiye verebiliyor olsak, her şeyi bilebiliyor olsak.
Aynen öyle.
Ee, çok teşekkür ederim Fatih. Halving öncesi güzel bir bilgilendirme oldu. Ee, bundan sonraki günlerde tabii ki geri çekilmeler olur, düzeltmeler olur. Biraz önce de söylediğimiz gibi piyasa hiçbir zaman hep yukarıya gitmez. Ama bundan sonrası için önümüz, e, geçtiğimiz en azından bir iki yıla göre daha parlak gözüküyor. Üçüncü Dünya Savaşı <laughs> çıkmadığı sürece diyelim.
Çok teşekkür ederim Fatih. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
E, Halving'de ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.